Bu gelmiş. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Çişe Gelen kanalına hoş geldiniz. Çünkü benim çişim var. Hadi ben çişim yapayım.
Roblox adı ne?
Ve arkadaşlar çok uzun sürdü ki. Oha diyeceğim. Kaç kere yaptım lan. Hep sildim yahu. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle beraber PKX'de oynayacağız. Roblox'ta parkur oynayacağız. Önce PKX'de, ondan sonrasında da Roblox. Biraz size gelen şeyleri göstereceğim. Fami modunu geçtik ya biz. Fami. Vostal modunu da geçtik. Yani Aytu'yla beraber PKX'de oynayalım diyeceğim. Abi PKX'de çek. Abi PKX'de çek. Abi PKX'de çek. Abi PKX'de çek. 100 tane yorum gelmiş abi PKX'de çek diye. Oha. Oha diyeceğim. Aytu'yla beraber PKX'de çek. Aytu'yla beraber PKX'de çek. Arkadaşlar işte. 5000 oldu lan girmeye. Oha. Oha. Onun ismi nasıl ya? Bekle belki. Bu ne mod? Niye modun bakalım? Oo. Oo. PKX'de düşmanı. Oo. Uva nerede? Aytu'nun ismi. Uva. Uva. Uva.
Ve arkadaşlar biraz sorun oldu ben. Neden oldu? Nasıl ama? Gördünüz mü? Ve arkadaşlar şöyle bir fotoğraflar var. İsmim tabii ki. İsmimi şöyle açtım böyle. Göktuğ Pro 228 yazarsanız çıkar. 86 yazacaktım ama 228 yazmak zorunda kaldım. Şöyle bakın. Böyle benim fotoğraflarımı, böyle fotoğraflarım var işte. Kıyafetleri 18 gün önce almıştım. Özledim o anı. Ama o zaman bu mod vardı. Yani Haziran'da. Haziran olmuş tabii. Ve arkadaşlar her şeyi almayı başardım. Reklamlar çıkmayın be. PKX'de seviyoruz diyoruz. Siz çıkıyorsunuz. Ve arkadaşlar böyle Tycoon oynamamı, zaten Tycoon alacağım ve Park oynamamı istiyorsanız bu videoya 5000 like gelsin. 5000 like gelmesi.
Oğlum üzgünüm, oyunu yapamıyorsun.
Ve arkadaşlar nasıl kostümler gelmiş? Mor zırhı, ayı zırhı, kedi zırhı. Ay yeni uzun zaman olmuştu bunların. Ve arkadaşlar evim tabii ki de bomboş. Ben de evimi güzel yapıp geliyorum. Arkadaşlar çok uğraştım. Bakın burası benim sohbet odam. Yani herkes burada sohbet ediyor. İkinci odam tuvalet odası. Hiçbir şey gelmiyor. Ve üçüncü odam. Üçüncü odam da güzel olmuş değil mi? Burası da oturma odası. İstediğiniz gibi oturabiliyorsunuz.
Bakın böyle istediğiniz gibi oturabiliyorsunuz. Öyle. İstediğiniz gibi oturabiliyorsunuz ve buradan süperlerinizi alıp oradan yiyebiliyorsunuz. Hem de sınırsız. Ve üçüncü odamız. Üçüncü odamız tabii ki de çok güzel. Ve bilgisayar da var. Narsistik ulaştırma yatağıma bakın. Burası da ben her zaman oturduğum yer. Böyle oturuyorum. Ve en sonuncu madalyamıza bak. Abim. Abim. Tamam. Ve ses kısmımıza hoş geldiniz. Okey alalım. Heh. Şimdi. Ve arkadaşlar motor var böyle. Arkadaşlar şu şeyi kaldırmışım yanlışlıkla. Onu da bir hemen yapayım geleyim. Ya da göstereyim size. Böyle istediğiniz bir motorunuzda ya. Böyle oynamak istiyorsunuz. Ondan sonra böyle işte. 8 tane şeyim var. Çok dolu, çok dolu, çok dolu arkadaşlar. Çok dolu bir ev. Oyuncaklar. Oyuncaklar. Sapla. Sapla. Arkadaşlar şu çadır bir tane ev aldığım zaman alacağım zaman size göstermem gerek. Zengin olduğumu da göstereceğim size. Değildir lan. Ve arkadaşlar videomuz bu kadar değildi. Şimdi bir tık Lale'ye geldik. Lale'ye bakın. Oo, temiz bir hava. Aa, bu evi hiç görmedim lan. X-ray evi misin sen lan? X-ray evine benziyor. Ben satmayı unuttum ona. Evine like atıyorsun telefon. Neden? Oo, evine bak.
Oho. Şimdi bada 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 basa bada bada. Oh ya ya hadi gidelim ya. Gidelim gidelim bakalım ya. Gelelim bakalım buraya. X-ray W masada ya da bada ya. Ya da X. And the oh yeah, oh yeah, oh. 1, 1, 2, 3. Tam bir dans evi lan. Gördünüz mü? Tam bir dans evi. Oha diyeceğim. Aa, bu biliyorum lan. Eskiden Cadılar Bayramı'ydı. Abo. Sesi kısaytı. Lan sesi kız. Hey! Üst komşu çalma. Bu daha iyi. Lan üst komşu göz açıyor. Neden? Ve arkadaşlar şöyle bir espri var. Benim ismim kardeşim helikopter değil. Baço.
Nasıl bez?
Espri.
Ne hale lan? Ben arkadaşlar şöyle yapmayı unuttum. Kafayı gösterdi. Acaba. Arkadaşlar bu Ayşe kafası. Bakın. Kafasını da ben de açalım. Bu neden çıktı lan? Şöyle şuraya alayım da. Güzel görünüyorum değil mi? Eskiden böyle görünmezdim lan. Ve arkadaşlar. Evet. Oh yeah. Ben arkadaşlar bayramı giydim. Ve arkadaşlar dans iki kere bir kere bir şeyim biliyorum bunu tamam. Şuraya alayım. Biraz şöyle bir zor. Aa. Yeah. Ve arkadaşlar şöyle bir özellik vardı. Güzel mi artık? Ve arkadaşlar üstü banza da var. Üstü banzayı gelin beraber görelim. Tamam mı? Bu arada arkadaşlar burada Doritos dün Doritos yiyecektim. Yemeğe boş verdim. Ve burası da benim üst banzam. Ve arkadaşlar aşağı banza bu. Üst banzayı seçtim. Güzel olsun diye.
Video çekerken böyle görmek güzel ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz. Ve bay bay. Hemen kapatıp bay bay.